Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisine tıpkı bir ayna gibi toplumun bütün yansımalarının beden buluşunu izlersiniz sinemada cümlesi getirilmelidir. Bir toplumu anlamak için sinemasına bakmak yeterlidir. Toplumda iyi, güzel, hoş, ilgi çekici, kötü, yanlış, doğru ne varsa sinemasında da o vardır. Belki bir fotoğraf kadar gerçek değil, belki bir miktar hayal gücüne bulanmıştır. Tıpkı bir ayna gibi toplumun bütün yansımalarının beden buluşunu izlersiniz sinemada. Ancak ne olursa olsun bir toplum aşkını, acılarını, mutluluğunu, hüznünü, savaşını, barışını sinema perdesinde yaşar. Kısacası bir toplumun nefes alışıdır, yaşayışıdır sinema. Kimi zaman bir fotoğraf kadar gerçek olmasa da bazen izleyicinin hayal gücüne bırakılmış olsa da aynen toplumu yansıtır. Bütün yansımalarını bulabiliriz. Aşkını, acılarını, mutluluğunu, hüznünü, savaşını. Toplumun nefes alışıdır sinema demiş. O yüzden üçten sonra getirmeliyiz ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada kolonya ile ilgili olarak konularından hangilerine değinilmiştir? Kokulu bir sıvı olan kolonya genellikle parfüm gibi kullanılır, hoş bir ferahlık sağlar. Kolonya Osmanlı İmparatorluğu döneminden beri Türk toplumunda yaygın olarak kullanılmaktadır. Kökeni Fransa'ya dayanan bu geleneksel ürün Osmanlı İmparatoru üçüncü Selim döneminde Fransız koku ustası Jean Marie Farina tarafından tanıtılmıştır. O zamandan beri kolonya Türk kültürünün bir parçası haline gelmiştir. Kolonya içerdiği etil alkol sayesinde antiseptik özelliklere sahiptir. Bu nedenle hijyenik bir ürün olarak kullanılmaktadır. Kolonya Türk hamamlarının da vazgeçilmez ürünlerindendir. Hamam ziyaretinden sonra vücudu temizlemek ve ferahlatmak için kolonya kullanılır. Kolonyanın Türk kültüründeki önemi sadece kullanım alanlarıyla sınırlı değildir. Kolonya aynı zamanda misafirperverlik ve hoşgörü gibi değerleri temsil eder. Misafire kolonya sunmak Türk misafirinin, Türk insanının misafirperverliğe ve saygı gösterme geleneğini yansıtır. Ayrıca kolonyanın hoş kokusu ve ferahlığı insanların ruh halini iyileştiren, insana enerji veren bir etkiye sahiptir. Türk kültürüne ne zaman ve nasıl girdiği, Osmanlı İmparatorluğu döneminden beri gelmiştir ve o dönemden beri kullanılmıştır. Fransız koku ustası Jean Marie Farina tarafından tanıtılmıştır. Türk kültüründe hangi amaçlarla kullanıldığı, Hamamlarda temizlik amacıyla kullanılmış daha çok. Ee, evlere gel- geldiği zaman insanlara sunulmuştur. İnsan psikolojisine etkisi ise ruh halini iyileştiren, insana enerji veren bir etkiye sahiptir. Üçüne de değinilmiştir ve cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçadan Namık Kemal ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Namık Kemal'in Şinasi ile tanışması ona yeni bir dünyanın kapılarını açar. Çünkü Şinasi'nin şahsında duygu ve düşünceleriyle batıya açılır. Hayalden gerçeğe yönelir. Divan şiirinin karmaşık mazmunlarından ve bülbül ile gülün aşkını anlatan şiirler yazmaktan sıyrılır. Ne var ki hürriyet, adalet, vatan kavramlarını tıpkı bir yenilikçi sanatçı gibi şiirleştirirken nazım şekilleri ve diliyle eskinin devamı olmaktan kurtulamaz. Namık Kemal milletlerin gelişmeye dil ve edebiyattan başladığına inanır. Tasvir-i Efkar gazetesinin Şinasi'den kendisine geçmesinden sonra hep edebiyatımızın kendi dönemindeki sorunları ile ilgili yazılar yazar. Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir adlı makalesi denilebilir ki dil ve edebiyat meselelerinin tartışmalı olarak ele alındığı ilk ve en geniş çaplı makaledir. Şinasi ile tanışmadan önce sanatlı, anlaşılması güç bir üslubunun olduğu, çünkü o zaman divan edebiyatındaydı ve karmaşık mazmunlarla yazıyordu. Yani divan edebiyatının ağır dilinde yazıyordu. Gerçekçi bir anlayışa yöneldiğinde şiirlerinin konusunun da değiştiği. E, ne oldu? Artık batıya açıldı, hayalden gerçeğe yöneldi. E, tabii ki de Bülbül ile Gül'ün aşkından artık temalar hürriyet, vatan, adalet gibi konulara geldi. Yeniliklere açık olduğu ancak şiirde eski edebiyatın şekil ve dilini kullandığı, nazım şekilleri ve diliyle eskinin devamı olmaktan kurtulamamıştır. Sadece şiir yazmayıp edebiyatın başka türünde de eser verdiği, mesela makale yazmış olması. Makalelerinde genellikle divan şiiri hakkında eleştirilerinin bulunduğu ile ilgili ise bir bilgi yoktur ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? İyi bir dinleyici olmak için bir takım alışkanlıklar gerekir. Bu alışkanlıkları edinmedikçe dinlediklerimizden iyice yararlanamayız. Herkesin iyi bir dinleyici olmasını beklemek ne kadar doğrudur?
Bazıları vardır gözlerini konuşana diker, sessizce oturur. İşte iyi bir dinleyici dersiniz ama gözleri konuşsa da akılları ve dikkatleri başka yerdeyse bunlar iyi bir dinleyici değillerdir. İyi bir dinleyici gözleriyle değil sorularla dinler. Konuşulan konu üzerinde kafasına uyan sorulara cevaplar arar ve dinlediklerini bu sorularla değerlendirir. İyi bir dinleyicinin bazı alışkanlıkları vardır. Bu alışkanlıkları edinmedikçe dinlediklerinizden iyice yararlanamayız demiş. Bazıları vardır gözlerini konuşana diker, işte iyi bir dinleyici dersiniz ama gözleri sizinle olsa bile akılları başka bir yerde olabilir. İyi bir dinleyici gözleriyle değil sorularıyla dinler demiş. Ama üçe geldiğinde herkesin iyi bir dinleyici olmasını beklemek ne kadar doğrudur demiş. E arkasından dörtte ya da beşte herkes iyi bir dinleyici olmak zorunda değil gibi bu ifadeyi destekleyici bir cümle olmadığı için üç anlatımın akışını bozmuştur ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bugünkü dönüşümlerin hem öznesi hem de birinci derecede etkileneni insandır. Teknolojik ilerlemeler, sosyal ve ekonomik yapıdaki dönüşümler, bireylerin yaşam tarzlarını, düşünce biçimlerini ve iletişim kurma şekillerini derinden etkilemektedir. Bu süreçte insanlar hem değişimi meydana getirir hem de bu değişimden doğrudan etkilenir. Böyle bir dünyada bireylerin adaptasyon yetenekleri, esnek düşünebilme kapasiteleri ve sürekli öğrenme arzuları büyük önem taşımaktadır. Bunun için sürekli bir gelişim halinde olmalıdır. Bu gelişim sadece mevcut durumu etkilemez, geleceği de şekillendirir. Teknolojinin ekonomik yapıları dönüştürme özelliği olduğu için teknolojik ilerlemeler sosyal yapıyı etkileyecektir. İnsanlar günümüzdeki değişimleri hem ortaya çıkarır hem de bunların etkisini hisseder. Bakın, hem değişimi meydana getirir hem de bu değişimden doğrudan etkilenir. O zaman değişimleri ortaya çıkarması ve etkilenmesi vardır. Bu yüzden cevabımız da B şıkkı olur. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulduğunda hangisi baştan ikinci olur? Teknolojinin hızlı gelişimi günlük yaşamın birçok yönünü değiştirdi. Günümüzde teknoloji sayesinde dünya bir küresel köye dönüşmüş durumda.
Bu süreçte insanlar arasındaki iletişim biçimleri ve sosyal etkileşimler büyük ölçüde değişti. Ancak bu değişimler aynı zamanda gizlilik ve veri güvenliği konularında yeni sorunlar ortaya çıkardı. Özellikle sosyal medya ve internetin yaygınlaşması bilgiye erişim kolaylığını arttırdı şeklinde devam ettirmeliyiz. Baştan ikinci beşe tekabül etmiştir. Önce teknolojinin hızlı gelişimini söylüyoruz. Teknoloji sayesinde dünya nasıl olmuş, ne gibi değişiklikler olmuş bunları anlatmalı. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılabilir? Ünlü bir şairin ifadesinde her şairin kendi zamanının ve ülkesinin çocuğu olduğu vurgusu sanatın ve edebiyatın sosyal bağlam içinde şekillendiğini belirtir. Şair yaşadığı dönemin kültürel, politik ve toplumsal dinamiklerinden etkilenir. Eserleri içinde bulunduğu zamanın yankılarına ve yaşadığı coğrafyanın renklerine bürünür. Her bir şiir şairin duygularını ve düşüncelerini yansıtır. Aynı zamanda toplumun nabzını tutar. Şair kendi ülkesinin ve zamanının izlerini eserlerine işlerken aynı zamanda içinde bulunduğu dönemi eleştirel bir bakışla değerlendirir. Bu nedenle hiçbir şair olup bitenlere kayıtsız kalamaz. Şiir bir tür aynadır ve şair çevresindeki olayları ve değişimleri yansıtarak ele alır. Şairin duyarlılığı toplumsal meselelere karşı bir tepki olarak şekillenir ve şair eserleriyle bir çağa tanıklık eder. Bir şiir şairin içinden gelen bir esinle ortaya çıkar ve şekillenir. Bir esin, bir ilhamdan bahsetmiyor. Her şair hem kendi zamanına hem de ülkesine dair önemli izler bırakır. Yaşamış olduğu zamandan etkilenir, yaşadığı dönemden etkilenir ve aynı zamanda da zamanına ve ülkesine, çevresindeki olayları aktarmasıyla bir ayna görevindedir. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçadaki altı çizili cümle ile anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Ünlü bir şairin ifadesinde her şairin kendi zamanının ve ülkesinin çocuğu olduğu vurgusu, sanatın ve edebiyatın sosyal bağlam içinde şekillendiğini belirtir. Şair yaşadığı dönemin kültürel, politik ve toplumsal dinamiklerinden etkilenir. Eserleri içinde bulunduğu zamanın yankılarına ve yaşadığı coğrafyanın renklerine bürünür. Bize burayı sormuş.
Bir sanatçının eseri yaşadığı yerin ve yazıldığı dönemin atmosferiyle oluşur. Yani içinde bulunduğu zamanın, dönemin etkisi vardır ve yaşadığı coğrafyanın yani yaşadığı çevrenin etkisi vardır. Yaşadığı yer ve dönemin etkisiyle yazar diyor. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.